Evet arkadaşlar, C I A sınavına yani sertifikalı iç denetçi sınavına hazırlananlar için hap gibi bir örnek soru daha hazırladım. Hadi gelin bakalım neyle ilgiliymiş görelim. iki bin on yedi yılında güncellendiğinde uluslararası mesleki uygulama çerçevesine aşağıdakilerden hangisi eklenmişti? Gelsin yanıtlar. A şıkkı iç denetimin tanımı ve uygulama rehberleri mi? B şıkkı misyon ve ana prensipler, bazı yerlerde temel ilkeler diye geçiyor, parantez için o yüzden aldım. C şıkkı etik ilkeler ve denetim sözlüğü mü? D şıkkı iç denetim için uluslararası standartlar mı? Yani daha önce var olanları bir çıkartalım. İç denetimin tanımı ve uygulama rehberleri vardı. Etik ilkeler ve denetim sözlüğü de vardı bakın ilk başlarda. İç denetim için uluslararası standartlar da vardı. Geriye ne kaldı? Misyon ve ana prensipler, yani temel ilkeler kaldı arkadaşlar. İşte ana prensipler yani temel ilkeler neymiş? Hemen onun üzerinden de hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi ilki, ya öncelikle şunu söyleyeyim, bakın ilki geldi ama bu az sonra göstereceklerim hem denetçinin kendisi için hem de iç denetim birimi için, yani iç denetim faaliyeti için geçerli olan şeyler. İç denetçi diye ben devam edeyim. İç denetçi dürüst ve faziletli davranır. İç denetçi yetkinlik ve profesyonel özen sergiler. İç denetçi objektiftir ve etki altında kalmaz. İç denetçi kurumun stratejileri, hedefleri ve riskleri ile uyumludur. İç denetçi uygun olarak konumlandırılmıştır kurumda, yani organizasyonda ve yeterli kaynağa sahip. İç denetçi kalite ve sürekli gelişimi esas alır. Bu hayatımızın her aşaması için geçerli. İç denetçi etkili bir şekilde iletişim kurar ki ben size bir şey söyleyeyim mi? İşin yüzde elli hatta belki daha fazlası iletişim denetimde. Ve iç denetçi risk bazlı güvence sağlar. Bu iç denetimin tanımında da var, misyonunda da var. İç denetçi içgörülü, proaktif ve gelecek odaklıdır. İç denetçi kurumsal gelişimi teşvik eder. İnsan, her insanın bir kuzey yıldızına ihtiyacı var. İşte bu kuzey yıldızı dediğim şey de, yani bize yön verecek şey de prensipler arkadaşlar. Yaptığınız iş size anlamsız gelmeye başladığında bu prensipleri okursanız size bir güven gelecek. Daha net, daha sıkı bir şekilde çalışabileceksiniz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve YouTube'da, LinkedIn'de, TikTok'ta ve Instagram'da beni mutlaka takip edin. Benzer videolar, benzer sorular ve denetimle ilgili diğer tüm konularda ilk siz videolara ulaşın. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.